Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi olan Zigetvar Seferi, Kanuni'nin ilerleyen gut hastalığından dolayı son seferi olmuştur. Peki bu gut hastalığı nedir? Kralların hastalığı olarak da bilinen gut hastalığı, vücuttan atılan 3 maddeden biri olan ürik asidin kanda kristalleşmesi sonucu oluşan bir hastalıktır. Osmanlı'nın başlıca beslenebileceği gıdalar arasında kuzu eti ve pilav yaygın bir şekilde yer alırdı. Aynı zamanda padişahların yemeklerden sonra da hareket etmemeleri de bu hastalığı doğurmaktaydı. Hekimlerin ciddi pehriz uygulamalarına uymayıp bilhassa son seferi olan Zigetvar Seferi'ne çıkması Kanuni'nin sonu olmuştur. Macaristan'ın güneybatısında Hırvatistan'ın sınırına yakın bir mevkide Almas Çayı yanında ve bataklıkları içinde bulunan ve Adakale anlamına gelen Zigetvar, 16. ve 17. yüzyıllarda Osmanlı sancak merkezi olup Türk kaynaklarında Siketvar, bugün ise Zigetvar diye geçer. Şehrin adı ilk defa 1391 yılında kaleme alınan bir belgede Ziget şeklinde Somogy idari birimine bağlı yerleşim merkezleri arasında anılır. Zamanla 1449'a kadar kalesi yapılarak bir şehir statüsü kazanmıştır. Zigetvar Seferi Osmanlı için iki büyük öneme sahipti. Bunlardan ilki Kanuni'nin bu seferde vefat edip şehitlik mertebesine erişmiş olmasıdır. Bir diğer sebebi ise bir süredir gut hastalığıyla mücadele eden Kanuni artık eskisi gibi seferlere çıkamaz hale gelmişti. Avrupa ülkelerince Osmanlı artık eskisi gibi parlak gücüne erişemeyeceği düşünülüyordu. Avrupa ülkelerinin bu düşüncesi 1565 Malta Seferi'nin bozgunla sonuçlanmasından dolayı bu düşünceleri kuvvetlenmişti. Kanuni de bu düşünceleri boşa çıkarmak ve Osmanlı'nın hala eski gücünde olduğunu göstermek için 6 Ağustos 1566 yılında Zigetvar Kalesi'ni kuşatmıştır. Bu sefer sonrasında ise Osmanlı Devleti için büyük bir değişiklik padişahın değişmesi olmuştur. Mohaç Meydan Muharebesi sonucunda Avusturya, Macaristan ve Habsburg İmparatorluğu arasında bazı antlaşmalar imzalanmıştır. Antlaşmanın hükümlerine uymayan Avusturya Kralı Ferdinand üst üste 2 yıl boyunca vergilerini ödememiştir. Bu durum iki devlet arasındaki ilişkilerin gerilmesine sebep olmuştur. 16. yüzyılın başlarında Avusturya Devleti'nin Osmanlı topraklarına dahil olan Macar bölgesine devamlı saldırılarda bulunmuştur. Bu durum karşısında Kanuni Sultan Süleyman, Avusturya'ya gözdağı vererek Osmanlı Devleti'nin gücünü göstermek istemiştir. Bu dönemde düşman devletler tarafından Kanuni Sultan Süleyman'ın çok yaşlandığı ve güçten düştüğü gibi söylentiler yayılmaktaydı. Bu söylentiler Osmanlı İmparatorluğu'nun bilinirliğini kötü etkilemekteydiler. Kanuni Sultan Süleyman, Zigetvar Seferi'ni düzenleyerek bu söylentilere son vermek istemiş, hala güçlü ve sağlıklı olduğunu, yaşının 72 olmasına rağmen iktidarda önemli bir pozisyona sahip olduğunu kanıtlamayı hedeflemiştir. Kanuni Sultan Süleyman, Zigetvar şehrine başarılı bir sefer düzenleyerek bu bozgundan kaynaklanan utanç verici izleri silmek, Osmanlı Devleti'nin itibarını eski hale getirmek istemiştir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videom ve içeriğim hoşunuza gittiyse videoların ve içeriklerin devamı için beğenip abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Sağlıklı günler dilerim.